Evvela ilk dört kıtasını tüm gazilerimize, iki kıtasını da hususiyetle eşime ithafen yazdığım şiiri sizlere okumaktan büyük bir onur duyuyorum efendim. Vatan, millet, bayrak, ezan uğruna teslim oldu 20'sinde peygamber ocağına. Sıra bende, sıra bende, vermem bir karışını namerde, toprağım atamdan emanettir gaziye. Hiç sakınmaz gözünü budaktan, çarpışırken olur kolundan bacağından, patlar avucunda el bombası, kopar da parmakları, aldırmaz, aldırmaz hiç savaşı Türk'ün balası. Ne hikayeler yarım kalır nihayetinde, kiminin eşi eli olur, kimi göz olur eşine, kimine baston olur eşi, kimine söz, kimi gazimin sol yanı derin, derin bir köz. Ödenmez, ödenmez gazim senin hakkın, savaştın toprağa, akıttın kanın. Ne mübarek, ne kutludur derecen, peygamberime komşusun, şehidime yaren. Kıyıldı nikahımız evvelde seninle, ey Hak iki cihanda bizi beraber eyle. Ne şereftir hizmetindeyim gazimin, şükür sebebim çok, dünyada cennetteyim. Adın, adın Mustafa'dır dadaşım senin, Polat'tır soyun, yüreğin engin. Refikan güldür evladın Burak, Hüda'dan dileğim seninle yaşlanmak. Refikan güldür evladın Burak, Hüda'dan tek dileğim senin ile yaşlanmak. Senin ile yaşlanmak.